Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Sizlerin niyetine kapattım yine fincanımı. İzleyen herkesin ne düşüncesi ne niyeti aklınızda veya kalbinizde ne soru varsa çıkması dileğiyle, cevap olması dileğiyle sizleri bekletmeden açacağım. Ama şimdiden teşekkür ediyorum burada olduğunuz için, yorum ve beğenileriniz için sağ olun. Bir konuda şans elde edeceksiniz ya bir insan aracılığıyla elde edeceksiniz bu şansı da canlarım benim. İşinizle ilgili, iş yerinizle ilgili bir konu olabilir veya eğitim alıyorsanız okulda ya hani yaptığınız işle ilgili rakipleriniz diyeyim daha doğrusu. Belki hani ticaretle de uğraşıyorsunuz ama bir etrafınızda birkaç rakip var. Burada rakiplerinize karşı şans sizden yana olacak. Daha ziyade hani özellikle bir iş yerinde çalışıyorsanız mesai arkadaşlarınız, rakip olarak gördüğünüz insanlara karşı daha üst bir konumdaki kişinin sizden taraf olması, şansın sizden yana gülmesi gibi düşünün. Biraz böyle dışarıdan bir faktörle. Yani sizin çabanızla değil de dışarıdan bir faktörle ve diğer kişilerin de dışında bir faktörle tarafsız bir şekilde tamamen şansın sizden yana olmasıyla avantaj elde edeceksiniz birkaç kişiye karşı. Kötü bakışlı şişmanca bir kadın var. Gözleri de böyle kısık, gözleri nasıl desem sanki çok uzaktaki bir hedefe bakar gibi böyle gözlerini kısar ya insan. Öyle bir edası var gözlerinin, yani böyle kısık bakışlı, kilolu, boyu posu da yerinde böyle iri yapılı görünen, iri görünen bir kadın. Bu kadının çok kötü bir bakışı var. Yani bakışının o kısıklığında hedef aldığı bir şey var. Sadece sizi değil, yakın çevrenizi, sizin ardınızdaki başka bir şeyi, yani size bakarken sadece sizi görmüyor, ardınızda sahip olduğunuz belki hani sizinle vücut bulan, sizi gördüğünde düşündüğü sizinle alakalı bir sürü şey var. Belki hani sizinle ilgili olmayan şeyler bile var. Hani siz onları hatırlatıyor olabilirsiniz onu. Böyle bir bakışı var açıkçası ve bakışında dolayısıyla sizi ve size ait olan bir şeyleri de hedef alan bir duygu var. Bu niyetle yaklaşıyor. Yani size bir akıl verirken, belki bir konuşmanızı dinlerken hep kafasında o hedef aldığı şeye yönelik size söylemleri bu şekilde yani. Kendini de saklamaya çalışıyor ama çok saklayamıyor. Siz zaten farkındasınız. Yani anlattığı şeylerin içinde hani yalan var, abartı var, işte duruma göre politik cevaplar vermesi var. Sorduğunuz şeylere veya anlattığınız şeyleri dinlerken siz onun yüz ifadesinden, dinleyişinden, verdiği cevaplardan zaten anlıyorsunuz. Yani kendini düşündüğünü farklı bir şekilde vermesi gereken cevapları verdiğini, sizin için değil de kendi için vermesi gereken hani Bunu hissediyorsunuz zaten, bu samimi olmadığını ve o yüzden hani bu kişiden uzak dursanız iyi olur. Siz birilerinin hatırına belki katlanıyorsunuz. Belki aranızda hani bu kişiyi hayatınızdan çıkaramayacağınız türden bir bağ var. O yüzden hani bütün o samimiyetsizliğine katlanıyorsunuz ama yani benden tavsiye, ne kadar uzak tutsanız da o kadar iyi olur. Çanakkale'nin Ç'si, Ç harfi büyük bir şekilde çıkmış. Bu bir insanın adında var. Muhtemelen baş harfinde var. İşte ne olabilir? Çetin olabilir. Başka Çağatay olabilir. Bu tarz bir isim olabilir. Bu kişiyle bir yolun başında bir konuşmanız var. Yol aydınlık bir yol. İki tarafı da bir sıkıntıdan kurtaracak bir yol. Yani bu kişi muhtemelen bir sıkıntısı var ve bunun çözümüyle ilgili ya size akıl danışacak ya yardım isteyecek. Yani gel sen bana yardım et, şunu bir halledelim. Sonra ben de senin ne isteğin varsa yapacağım der gibisinden böyle bir anlaşma, bir konuşma geçecek aranızda bir yolun başında. Bu onun sıkıntısı. Ama siz burada ona inanacaksınız, onunla birlikte o yola gireceksiniz ve sonunda ikinizin de sıkıntısı. Yani beraber kurtulacaksınız. Aydınlık bir yol açıyorsunuz sıkıntıların arasından. Siz ona yardım ettiğiniz için o da sizin gerçekten bir sıkıntınızı çözecek. Beraber hareket ederek iki tarafta sıkıntınızdan kurtulup gerçekten aydınlık bir yol açacaksınız. Ve bana kalırsa bu iki farklı kişiye karşı bu yapacağınız işbirliği. Yani ikinizin de hayatında size sıkıntı olan bazı insanlara karşı bir işbirliği yapıyorsunuz yani. Evet, şey böyle ortaklı bir şey var. Nasıl desem, ortaklı derken böyle kooperatif hissesi falan gibi bu tarz bir şeyiniz mi var? Yani böyle çok kişinin nemalandığı, çok kişinin üzerinde hakkı bulunan böyle ortak havuz gibi bir şeyin içinde payınız mı var? Ama biraz diğerlerinden büyük, yani herkesin bir hissesi varsa sizin 5 hisseniz var gibi böyle düşünebilirsiniz. Bu tarz bir şeyiniz var. Yoksa girebilirsiniz belki böyle hani kooperatife katılıp ev alma, araba alma, bu tarz bir şey yapıyor olabilirsiniz. Ya böyle gelecek şeyiniz var, kısmetiniz var. Bir değil iki tane böyle peşi sıra olacak. Hani atıyorum kooperatifle ev alırsın. Daha o bitmeden bir de araba şeyine girersin. Bu tarz bir şey yani böyle peş peşe hani aynı yerden ikili bir şey alacaksınız. Yani iki tane kısmetiniz çok peş peşe böyle hani Zaman aralığı çok fazla yok arada. Neredeyse ikisi beraber diyebilirim. Yani belki ikisini birden kapsayan bir böyle kampanya bir şeye bile denk gelip girebilirsiniz. Böyle ikili bir kısmetiniz var. Ama biraz nasıl desem maddi olarak sizi zorlayacak ama bir o kadar rahatlatacak. Hani bir yandan zorlarken bir yandan rahatlatacak. Daha böyle aynı anda başlayacak şeyi sizi rahatlatması yani garip bir şey olacak burada. O yüzden böyle kazanç getiren bir şey olabilir. Atıyorum bir firmanın, bir iş yerinin hissesini alırsın, borçla alırsın, işte sıkıntıya girersin falan ama bir yandan o iş yeri her ay para kazandığı için size para getirdiği için de rahatlatmaya başlar veya borçla araba alırsın ama arabayı kiraya verirsin gibi gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir yandan sizi sıkıntıya sokup bir yandan da hemen onu telafi etmeye başlayacak. Bu şekilde de iki kısmetiniz birden var dediğim gibi, yani belki hem ev, araba, belki işte bir iş yeri ve başka bir şey, yani bilemiyorum artık. Aynı yerden gelecek görünüyor. Genç bir erkekle bir görüşmeniz var. Ona bakacağım şimdi. Genç bir erkek muhtemelen ya böyle ya bir enstrüman çalıyor ya elleriyle hani böyle nasıl desem kaynak ustası falan gibi böyle sürekli elinde bir şey var. Eli çok aktif çalışan yani tam pek çok insan elleriyle çalışır. Bilgisayar başındaki de elleriyle çalışır ama bu öyle değil. Elinde böyle hani üç boyutlu bir şeyler yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani ya sürekli elinde matkap ya sürekli elinde işte çekiç. Böyle ellerini aktif, ellerini kollarını aktif kullanan genç bir erkek. Bu elindeki şeyle ilgili bir konu var. Yani yaptığı işle ilgili bir konu konuşacak sizinle. Ya bir destek isteyecek ya bunu hani yapmamakla sizi tehdit ediyor gibi. Yani böyle eğer şu isteğimi yapmazsan ben bu enstrümanı artık çalmam. Eğer bu isteğimi yapmazsan ben bu matkabı artık atarım. Hiçbir istediğin yere, istediğin işi yapmam gibi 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 böyle bir konuşma geçecek aranızda. Varsa böyle bir hani mesela çalışanınız olabilir bu kişi veya hayatınızdaki bir kişi, atıyorum eşinizdir bu. Hani şu isteğimi yapmazsan artık çalışmam der gibi. Böyle bir konu geçecek aranızda, zorla tutturuyorsunuz. Yani elindekini bırakmasın diye sanki o insana yalvarıyorsunuz. Hani bazen böyle birinin bir yeteneğini bırakmasına işte atıyorum enstrüman çalan biri ise kendimiz daha çok üzülürüz ya, ondan bırakmasın diye yalvarırız, yani teşvik edecek şeyler yaparız. Ama o bir şey yaşamıştır, illaki bırakacağım der. Ama burada bir pazarlık söz konusu. Yani direkt sizden bu insan hani sen benim istediğimi yapmazsan ben de bunu yapmam der gibi. Yani sizi zorlayan bir görüşme olacak burada bu kişiyle. Yüz yüzesiniz. Ve çok gerçekten sizi hani işi yokuşa sürecek bu kişi, inat edecek, sizi zorlayacak. Onu o tekrar o hani elinde tuttuğu şeyi tutması için neredeyse yalvaracaksınız. Yani arkanızda bir kişi daha var.
Sizin arkanızda konuşmayı dinleyen, çekimser kalan ama sizin arkanızda durup nasıl desem kendini saklıyor. Hani sanki o kişinin elindekini bırakmasına o sebep olmuş gibi. Nasıl örnek vereyim bilmiyorum. Örnek vermeyeyim. Yani o kişi, hani bu sizi zorlayan görüşmeye sizin arkanızdaki kişi, sizinle bağlantılı olan kişi sebep olmuş gibi. Tıpkı hani bu kişinin size işte çek şu kardeşini, sustur şu kardeşini yoksa artık bunu tutmam, bunu çalmam demesi gibi düşünebilirsiniz. O yüzden arkanızda çekimser kalan ve eğilen, sizin arkanızda saklanmış gibi duran bir kişi var burada. Bir konuda eski gücünüzü elde edeceksiniz. Hani bazı konularda insan böyle nasıl denir, çaptan düşer. Çaptan düştüğünüz bir konu varsa mesela birkaç yıldır uzaklaştığınız bir konu, alan, ilgi alanı, işte iş, artık yapmadığınız bir iş, bir hobi, bir spor, böyle bir şey. Yani hamladığınız, çaptan düştüğünüz bir konu. Eski gücünüzü tekrar kazanacaksınız ve bir anda hani işte yıllardır spor yapmadınız ama geri döndüğünüz anda hani böyle şey manşetler olur ya, işte futbola geri döndü, daha ilk maçında bilmem kaç gol attı. Böyle bir gücünüzü tekrar kazanıyorsunuz daha ilk adım attığınız anda. Yani bunu zaten böyle bilinçli olarak yapacaksınız. Hani bir anda böyle insan o eskiye dönme özlemiyle gücünü toplar, daha oturduğu yerde toplar ve tekrar kalkışıp işe girişir ya, böyle bir üstüne yürüyür şekilde böyle bir konuda gücünüzü tekrar kazanacaksınız. Ama artık önünüzde de engeller var, onu da söyleyeyim. Yani belki önünüzde yaş engeli var. Belki geçen zamanda zaman aşımına uğrayan başka bir şeyler var. Hani güç olarak bir engeliniz yok. Fiziksel ya da ruhsal, hani sizden kaynaklı bir, sizin kaynaklarınızda bir eksiklik yok ama karşınıza örülebilecek duvarlar var. Sanki artık bu yaştan sonra bunu yapamazsın der gibi, ehliyetin elinden alınması gibi belli bir yaşın üstünde bu anlamda bazı engeller olacak önünüzde, yani onları aşmanız gerekecek. Ama aşarsınız diye düşünüyorum. Yani çünkü daha ilk adımda yani gücünüzü zaten topluyorsunuz. Çok hani geri kazanıyorsunuz yani gücünüzü. Orada aşamayacağınız bir engel olacağını düşünmüyorum çok fazla. Evet, hanede maddi bir konuyla ilgili bir sevinç var. Ya bir borçtan kurtulma ya bir paranın gelişi, bütün hane halkını rahatlatan parayla ilgili bir konu var. Ve bir kişinin, haneden bir kişinin dışarıya bir yolu var.
Şöyle söyleyeyim, bir hani yurt dışı falan olabilir, bir çalışmaya gidiyor olabilir, bir iş için yurt dışına giden birisi olabilir ve aktarmalı gidiyor. Yani böyle hani iki ayrı durağı var. Yani aslında mesela bir yere gidiyor ama oradan yolu hiç planlamadığı bambaşka bir yere evriliyor. X şehrine çalışmaya gidiyor belki. Oradan bambaşka bir şey, hiç başta konuşulmayan, hesapta olmayan bir yere atıyorum firma taşınıyor Z şehrine gibi. Sonradan ikinci bir yol, yani gittiği yoldan ikinci bir yola daha gidecek çok kısa bir süre sonra. Yani böyle bir aktarmalı gidişi var ve muhtemelen yurt dışına uzağa gidiyor bu kişi. Parayla ilgili bir konu için gidiyor, yani iş için gidiyor açıkçası. Değilse bile böyle bir yine işle alakalı, belki ileride yapmayı düşündüğü bir işle ilgili hani bağlantı kurmaya, yatırım yapmaya, böyle bir şey için diyebilirim yani. Hanede biraz maddi konular gündemde bu anlamda ama olumlu anlamda hani işte borçlardan vesaire kurtulma ve yeni yatırımlar, yeni planlar yapma, parayla ilgili belki yeni iş fikirleri, bu tarz şeyler yani hanenizde gündemde olacak. Bir aydınlık zaten böyle hani bir sıkıntı yok. Aydınlık ve bu konular gündemde. Kazancı arttırma, bereketi arttırma. Bununla ilgili şeyler var yani hanenizde. Bununla ilgili motifler var. R harfi, Rize'nin R'si isminde olan bir kişiyle karşılaşacaksınız. Bu yeni tanışacağınız bir kişi olabilir. Ve yine işle ilgili yani bir bağlantı sağlayacak ama hani bir firma adı da olabilir. Fakat yine sizin bir insan aracılığıyla orayla bağlantınız olacak. Hani R harfi olan bir firmada mesela çalışan bir kişi ya da o firmanın sahibi gibi düşünebilirsiniz bu R harfi dediğim kişiyi. Yani böyle bir kişinin size yardımı olacak. Yine dediğim gibi işle güçle ilgili bir konuda aydınlık, yani böyle yeni bir şey, daha önce hiç düşünmediğiniz bir alanda bu kişiyle beraber ortak hareket ediyor olabilirsiniz. Ya da yani bu kişi size hiç bilmediğiniz bir alanda yol gösteriyor, sizi oraya doğru sevk ediyor olabilir. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. İnşallah güzel, maddiyatla ilgili çok güzel gelişmeler olacak. Zaten fincanda da vardı o ikili kısmetiniz, kooperatif dediğim. Tabakta daha da güzel hani aydınlık çıktı maddi konularda. İnşallah yani güzel şeyler, başlangıçlar yapacaksınız parayla ilgili konularda. Önümüzdeki süreçte sizi rahatlatacak, yani belki daha geleceğe yönelik sağlam adımlar, sağlam yatırımlar yapacağınız bir süreç diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.